Dün katıldığı bir T V kanalında H D P ile ittifak yapmayacağız ve H D P'nin tutuklu bulunan eski Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ı terörle iç içe olan biridir diyen İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e H D P'den sert cevap. Halkların Demokratik Partisi Grup Başkan Vekili ve İstanbul Milletvekili Saruhan Oluç, resmi Twitter hesabından sözlerini paylaştığı Akşener'e kendi kendine gelin güvey olmak diye bir laf var. Sanki H D P sizinle ittifak yapmak istiyor da. Demokratik siyasette A K P ve M H P ne kadar meşru ise sizi de o kadar meşru görüyoruz. Nokta. Ne azı ne fazlası sözleriyle yanıt verdi. Akşener ne demişti? Dün bir televizyon programına katılan İYİ Parti lideri Akşener, H D P ile ilgili şunları söylemişti. H D P'yi P K K'nin yanında tanımlayan bir bakış açımız var. Kürtleri P K K'nin yanında görmek ise çok yanlıştır. Türkiye'deki tüm seçmenler hangi etnik, dini aidiyet üzerinden olursa olsun hiçbir siyasi partinin marabası değildir. Bugün bu partiye oy verir, yarın başka bir partiye oy verebilir. H D P'ye oy veren herkesi P K K'ye destek veren veya oranın uzantısıymış gibi gösteren dile itiraz ediyorum. Selahattin Demirtaş'ın terörle iç içe olduğu bir gerçek. Ama Demirtaş'ın yargılanmasının hızlı bir şekilde yapılmasının Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne çok büyük fayda sağlayacağına inanıyorum. H D P ile ittifak yapmamız mümkün değil.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.